Tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni bir soru çözümüyle birlikteyiz. Hemen sorumuza geçelim. 2018 LGS'de sorulmuş bir soru. Sorumuz şu şekilde. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Antep, Maraş ve Urfa'yı işgal eden İngilizler bir süre sonra aralarında yaptıkları paylaşım antlaşması gereği bu şehirleri Fransızlara bıraktılar. Fransızlar bölgeye girdikleri andan itibaren Ermenilerle birlikte Türklere karşı baskı ve şiddet uygulamaya başladılar. Türkler de onların bu saldırıları karşısında Kuvayi Milliye Birlikleri kurarak savunmaya geçtiler. Buna göre demiş ve 3 tane yargıda bulunmuş. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir denmiş. Arkadaşlar sorumuzu <laughs> çözmeden önce ben kısaca Güney cephemizde hakkında size bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar Güney cephemizde Fransızlara karşı mücadele ettik. Sadece Fransızlara değil, eksik bir bilgi söyledim. Fransızlara ve yanlarında getirdikleri Ermenilere karşı mücadele ettik. Fransızları zaten biliyoruz. Peki bu Ermeniler kimler? Ermeniler arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nın başlarında bizim doğu bölgelerimizden tehcirle Suriye'ye mecburi göçe tabi tuttuğumuz Ermenilerden bahsediyoruz arkadaşlar. Niçin bu Ermenileri Suriye'ye mecburi göçe tabi tuttuğumuzu bundan önceki konularımızda muhakkak işlemişsinizdir. Fransızlar ve Ermenilerle Güney cephemizde mücadele ettik arkadaşlar. Peki bu mücadeleyi yaparken nasıl bir ordu kullandık arkadaşlar? Düzenli bir ordumuz yoktu Güney cephesinde. Düzenli bir ordumuz yoktu. Bağımsız Kuvayi Milliye birlikleri vardı. Yani düzenli bir ordu olmadığı için işte oranın yerel halkındaki insanlar kasabalarını, köylerini, şehirlerini koruyabilmek için Kuvayi Milliye birlikleri etrafına toplandılar ve gerçekten kahramanca bir mücadele vererek güney bölgelerimizde arkadaşlar Fransızlara ve onların yanında getirdikleri Ermenilere karşı mücadele verdiler. Ordulardan bahsetmişken arkadaşlar, peki bütün milli mücadele dönemindeki Kurtuluş Savaşı boyuncaki kullandığımız ordular hakkında kısa bir bilgi vermek iyi olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar biz Doğu cephesinde Osmanlı Devleti'nden kalma düzenli bir orduyu kullandık. Batı cephemizde ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu düzenli bir orduyu kullandık. Ve şu an sorumuza konu olan Güney cephesinde ise düzenli bir ordu yoktu. Kuvayi Milliye Birlikleri vardı. Şimdi hemen sorumuza tekrar dönelim.
Ne demiştik arkadaşlar? Öncülü okundu. Buna göre denmişti. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Birinci yargı ne? Osmanlı egemenliğinde bulunan Ermeniler işgalci düşmanla işbirliği yapmışlardır diyor. Değil mi? Bakalım öyle mi? Ne diyor? Fransızlar bölgeye girdikleri andan itibaren Ermenilerle birlikte Türklere karşı baskı ve şiddet uygulamaya başladılar. Evet, kimlerle birlikte diyor? Ermenilerle birlikte diyor. Evet değil mi? Fransızlar Ermeniler yanlarında getirmişlerdi değil mi? Ermenilerle birlikte Türklere karşı baskı ve şiddet uygulamaya başladılar. Birinci yargımız oluyor mu? Evet. İkinci yargımıza geçelim. Ne diyor? Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'daki işgal bölgeleri İtilaf devletleri arasında el değiştirmiştir diyor. Bakalım el değiştirme var mı? Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Antep, Maraş ve Urfa'yı işgal eden İngilizler. Önce İngilizler işgal etmişler değil mi? İşgalci İngilizler. Mondros'un 7. maddesine dayanarak işgal etmişlerdi değil mi burayı? Sonra ne yaptı? Bir süre sonra aralarındaki yaptıkları paylaşımla bu şehirleri kimlere bırakmışlar? Fransızlara bırakmışlar. Bir el değiştirme var mı? Evet var. Birinci maddemiz oluyor mu? Oluyor. İkinci maddemiz oluyor mu? Oluyor. Üçüncü yargımıza gelelim. Ne diyor? Düşmanın baskı ve şiddet politikalarına karşı Türk halkı direniş başlatmışlardır. Bakalım böyle bir direniş var mı? Tabii ki var. Ne diyor arkadaşlar? Türkler de onların bu saldırıları karşısında Kuvayi Milliye Birlikleri kurarak ne yaptılar? Savunmaya geçtiler. Üçüncü öncülümüz yargımızda oluyor mu? Evet, üç yargımızda oluyor. O zaman üç yargımızın olduğu şık hangisi? D şıkkı diye işaretliyoruz. Ve arkadaşlar bu güzel kolay soruyu da birlikte değerlendirdik, işledik. Arkadaşlar bu tür sorular okuduğumuzu anlamaya yönelik sorulardır. Ve eğer soruya ciddi manada güzel bir şekilde odaklanırsak bu tür soruları kaçırma ihtimalimiz yok. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.